Herkese merhabalar. Nurayınmutfak YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle son zamanların en çok konuşulan tatlısı Spoonful tarifini yapıyoruz. Yumuşacık kreması ve nefis çikolata sosuyla tam bir efsane. Hemen tarifimize geçelim. Tenceremize 2 su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Ve 1 su bardağı şekeri ilave ediyoruz. Son olarak 3 yemek kaşığı unumuzu da ekliyoruz. 1 adet yumurtayı ilave ediyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Başka bir tencerede 1,5 su bardağı süt ve çikolata sosunu pişiriyoruz. Kıvamı koyulaşınca altını kapatıp vanilya ve toz kremamızı ekleyip mikserle çırpmaya devam ediyoruz. Tepsiye kakaolu keki ufalayıp yayıyoruz. Üzerine kremamızı döküp düzeltiyoruz. Biraz bekledikten sonra çikolata sosunu da ilave ediyoruz. Dilerseniz sıcak, dilerseniz ise soğuk servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.